Yağsa.
Yağsa çamur toprak seker. Kalırız, kayarız. Hadi gidelim.
Bax ora yığançaq.
3,5-4 kilo ağırlığında 107 tane kaşık. Şu an oğlu kendisine yardım ediyor. Evet. Şimdi sırtına doğru.
Çox yığanda.
Hani sallanıyorsun ki düşüp düşmediğini görmek için ama düşmüyor. Bir mıknatıstan daha iyi yapışmış şu an. Öyle görünüyor.
Müsaqibə ola bilərsən də danışır.
Bir dakika.
Bunu qaçırma.
Üstünü çıkaracağım mı?
Çıxardın da pis görünür.
Üstünü çıkaracağım mı?
Dimanisi.
Dimanisi. Dimanisi ilçenin adı. Burada
Bu da Türk'ün
evet, Türk bayrağı, Gürcü bayrağı, Azeri bayrağı. Evet sayın seyirciler, büyük gösteri izliyorsunuz. Evet, vücudunda 20 kiloluk demiri yapıştırdı. Üstüne de Taceddin'i oturttu. Gördüğünüz gibi. Ve kendini sallıyor. Muhteşem bir şey.
Evet, inanılmaz güç bir şey.
Evet. Yani toplamda kaç kilosun Taceddin?
70 kilo.
70, 20'de demir, 90 kilo vücuduna yapıştırarak gösteri yapıyor şu an.
Ağır hissetmeye çalışıyorum ama bir şey.
Evet. Bence fazla sallanma sen. Evet, müthiş. Müthiş, evet.
İnşallah Guinness rekorlarını kıracak İsmail.
Evet. İnşallah, inşallah. Evet, müthiş.
Yeni mi?
Yeni de. Evet. Evet. Demiri yapıştırdı. 20 kiloluk demiri. İki kardeşi oturttu. Oturttu. Evet. Gördüğünüz gibi 146 kiloyu vücuduna yapıştırdı. Ve kendisi de çok rahat. Elini kolunu sallıyor. Muhteşem bir rekor. Dünya rekoru. Evet. Evet. Muhteşem. Tek kelimeyle muhteşem.